Herkese merhaba. Yeni kamera arkası görüntüleriyle sizlerleyiz. Halil ve Sıla'nın ne kadar birbirlerine yakın olduğunu fark ettiniz mi? Fark edenler beğeni butonuna bassın lütfen. Yusuf için hazırlanan partinin görüntüleri verilmeye devam ediyor. Yusuf mutlu olurken Seher ve Yaman'ın birbirine yaklaştığı güzel bölümler bizi bekliyor. Yapımcı sonunda Seher'i güzel giydirmeye başladı. Bu detay gözümüzden kaçmadı. Ayrıca pamuk şekeri yerken Seher ve Yaman geçmişteki anılarını hatırlayacak. Yusuf amcam bizi mutlu etmek istemiş teyze, ikimizi de çok seviyor diyecek. Seher ve Yaman birbirlerine bakacak, belki de duyguları canlanacak. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.